AREN TV'den hepinize merhabalar. Independent Türkçe bugün çok konuşulacak bir haber kaleme aldı ve bu haberin detaylarında değerli dostlar, ABD'nin YPG ve DSG'ye herhangi bir saldırı ve müdahale konusunda ABD'nin buna izin vermeyeceği, YPG ve DSG'yi koruyacağını açıkladığı haberinde belli kaynaklara dayandırdı ve bu kaynaklardan biri de şu an görevde olan Pentagon'da görevde olan bir generale de dayandırdı. Şimdi haberin ayrıntılarını sizlere aktarmadan önce bu haberi destekleyen nitelikte bir gelişme yaşandı Rojava ve Suriye bölgesinde. DSG ve YPG başlattığı operasyona ABD ve koalisyon uçaklarının destek verdiği ve DSG'nin İran milislerinden 7 köyün yönetimini ele geçirdiği bilgileri paylaşılıyor. Şimdi bununla beraber bu haber dikkat çekici değerli dostlar. Haberimizin ayrıntılarını Independent Türkçe'de sizlere aktarmaya başlıyorum. Independent Türkçe'de Gürbüz Evren imzalı haberde Amerikan kaynaklarıyla yaptığı görüşmeler, Suriye'deki iç savaş ve Türkiye'nin PKK, PYD, YPG konusundaki hassasiyetine ilişkin önemli detayları ortaya koydu. ABD'li yetkililer Suriye'deki PYD, YPG güçlerini desteklediklerini açıkça ifade ederken bu durumun Türkiye ile ABD arasında ilişkilerde gerilim yarattığı bir kez daha gözler önüne serildi. Evren'in görüştüğü ABD'li kaynaklardan biri Pentagon'da görevli üst düzey bir general. Türkiye'nin PKK'nın Suriye uzantısı olarak gördüğü PYD, YPG'yi hedef almasından rahatsız olduklarını belirten general, Türkiye şunu artık anlamalı, Suriye'deki Kürt yönetiminin oluşturduğu bölge Türk toprakları değil ifadelerini kullandı. General PKK'nın Türkiye içinde eylemlerine son vermesinin olumlu olacağını ifade ederken YPG'nin ABD'nin sahadaki müttefiki olduğunu vurguladı. Suriye'de ortaya çıkan Kürt yönetiminin korunmasının ABD'nin önceliklerinden biri olduğunu da sözlerine ekledi. Evren'in sorularını yanıtlayan General Suriye'deki PYD, YPG kontrolündeki bölgelerin korunmasının ABD'nin çıkarına hizmet ettiğini söyledi. General, Esad yönetiminin zor durumda kalması ve İran ile Rusya'nın dikkatini buraya vermesi ABD için avantajlı bir durum yorumunda bulundu. Evren'in görüştüğü bir diğer isim Ankara'daki ABD Büyükelçiliğinde görev yapmış bir diplomat. Diplomata göre ABD'nin PKK'nın Türkiye'de silah bırakmasına karışamayacağı ancak PYD, YPG'nin silah bırakmasının söz konusu olmadığı ifade edildi. Diplomat SDG ABD'nin Orta Doğu'daki en önemli müttefiklerinden biridir. PYD-YPG'yi korumaya devam edeceğiz. Türkiye Suriye'deki Kürt yönetimini kabul ederse ABD de PKK konusunda bir çözüme destek olabilir şeklinde konuştu. ABD'li diplomat Suriye İç Savaşı'nda Halep'in muhalif gruplar tarafından ele geçirilmesinin Rusya ve İran'ın etkinliğini zayıflatacağını belirtti. Ancak Türkiye'nin cihatçı gruplarla ilişkilerini iyi tanımlanması gerektiğini vurgulayarak aksi takdirde hem Moskova hem Washington'la ilişkilerin zarar görebileceği uyarısında da bulundu. Evren'in yazısı ABD'nin Orta Doğu'daki müttefiklerini ve politikalarını koruma konusundaki kararlılığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Türkiye'nin PYD-YPG'ye yönelik tutumu ve ABD'nin bu örgüte verdiği destek iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın geleceği açısından kritik bir mesele olarak öne çıkıyor. Yazının tamamı Türkiye'de Kürt sorunu adı verilen mesele yeniden ve daha çok konuşulmaya başlandı. Tam bu sırada Suriye'de ikinci aşama 26 Kasım'da başlayan iç savaş meseleye yeni boyutlar kazandırdı. Biz bu konuları aramızda tartışırken terör örgütü PKK ve PYD'yi kullanan Amerika Birleşik Devletleri'nin son gelişmelere bakışını da irdelemek gerekiyor. Görüştüğüm Amerikan kaynaklarından aldığım bilgileri özetle paylaşacağım diyor Independent yazarı ve şöyle devam ediyor değerli dostlar. Bunlardan ikisi Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliği'nde görev yapmış önemli isimler. İlk kaynağım ABD Büyükelçiliği'ne askeri ateşe olarak gelmiş ama görev süresinin bitimine bir yıl kadar Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı'na tayin edilmiş. Halen Pentagon'da görevli üst düzey bir subay ve sorumluluk alanı ağırlıkla Suriye ve Irak. Amerikan generale terör örgütü PKK silah bırakır mı diye sormuş. Bu konuda ABD'nin oynayacağı bir rol var mı diye soruyorum diyor yazar ve şu şekilde bir yanıt alıyor. General PKK'nın Türkiye sınırları içinde eylem yapmasını biz de istemiyoruz. Ancak PKK üzerindeki Suriye'deki Amerikan varlığına ve yerel müttefiklerimize zarar verecek hiçbir baskıyı kabul etmeyiz diyerek konuyu Suriye'ye getiriyor. Türkiye'nin PKK'nın ta kendisi olan PYD-YPG'yi hedef almasından mı rahatsızsınız diye soruyor gazeteci. Gazeteci tabii ki Türk bir gazetesi olduğu için bu söylemleri olduğu gibi sizlere aktarıyorum değerli dostlar. Diye soruyorum diyor yazar. Şöyle bir yanıt alıyor. Suriye'de ortaya çıkan oluşumun zarar görmesini istemiyoruz. Müttefiklerimiz edindikleri bunca kazanımdan sonra Suriye'deki nihai hedeften vazgeçmezler. Zaten biz de bu hedefin önünde engel konulmasına müsaade etmeyiz yorumunu yapıyor. Suriye'de nihai hedef nedir? Irak'ta olduğu gibi Suriye'de bir Kürt yönetiminin kurulması mı diye soruyorum Diyor yazar. Independent yazarı Amerikalı general şöyle yanıt veriyor. Türkiye şunu artık anlamalı. Suriye'deki Kürt yönetiminin oluşturduğu bölge Türk toprakları değil şeklinde oluyor. Suriye'de 26 Kasım'da yeniden başlayan iç savaşta ABD ve İsrail'in rolünü soruyorum. Amerikalı general, bir rolümüz yok ancak Suriye'deki istikrarsızlığın devamı, Esad yönetiminin zor duruma düşmesi, buna bağlı olarak İran ve Rusya'nın çatışmalarda yer alması, dikkatlerini, enerjilerini buraya vermesi Amerikan Birleşik Devletleri'nin çıkarınadır. Suriye'deki Hizbullah güçlerinin ve İran yanlısı milislerin cihatçılarla savaşmak zorunda kalması da İsrail'in işini kolaylaştırır yorumunu yapıyor. Peki Suriye'deki çatışmalar Türkiye'yi nasıl etkiler diye sorduğunda ise Türkler cihatçı gruplara destek verdikçe bunun İran ve Rusya ile olan ilişkilerini bozacağını biliyorlar. Ayrıca Türkler cihatçıların PYD, YPG ile çatışmasının kendilerine fayda sağlayacağını düşünürlerse de yanıldıklarını görecekler. Türkiye çok dikkatli olmalı yorumunu yapıyor. İkinci kaynağım Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliği'nde yakın zamanda 3. adam konumunda görev yapmış, Diyarbakır ve Erbil'e sıklıkla gitmesiyle bilinen bir diplomat. Söz konusu diplomat halen Avrupa Birliği'nin önemli ülkelerinden birinde büyükelçilik görevinde son yılında. Görevinin son yılında. Hala da görevde bu ikinci kaynakta. Onu belirtiyor gazeteci değerli dostlar. Ve şu yanıtı veriyor bu diplomatta ama görev süresinin bitimini beklemeden Trump bu elçiyi Beyaz Saray'a çağırdı bile notunu da düşmüş. Amerikan Büyükelçiye Öcalan çağrı yaparsa PKK silah bırakır, örgüt tasfiye edilir mi diye soruyorum. PKK ABD'nin terör örgütleri listesinde. Örgüt silah bırakırsa müttefikimiz Türkiye için iyi olur. Türünden diplomatın bir yanıtını alıyorum diyor Independent yazarı. Sorumu bu kez de ABD PKK'nın Suriye'deki uzantısı YPG'nin silah bırakmasına izin verecek mi şeklinde formüle ediyorum diyor yazar. Bu soruya da şöyle yanıt alıyor. Türkiye zaten PKK'yı etkisiz hale getirmişti. PKK diyerek Suriye Demokratik Güçlerini SDG'ye işaret ediyorsanız bu hatalı bir soru olur. Üstelik Öcalan SDG'nin lideri değil yorumunu yapıyor. Bu konuda hatalı soru sormayacak kadar konuya hakim olduğunuzu biliyorsunuz dedikten sonra Türkiye'de herkesin ABD'nin PKK'yı Suriye Demokratik Güçleri adının arkasına saklandığını bildiğini hatırlatıyorum ve bu şekilde diplomata söylüyor. Diplomat da bu soru üzerine şu yanıtı veriyor.
ABD'li diplomat resmi görüşümüzü birçok kez açıkladık. SDG'nin önemli bir bileşeni PYD-YPG'nin Türkiye tarafından hedef alınmasını istemediğimizi, bu güçlerle sahada işbirliği yaptığımızı söyledik. SDG PKK olarak görülmekten vazgeçilmeli. Ortağımız PYD-YPG silah bırakamaz. ABD yönetimi PKK'nın Türkiye'de silah bırakmasına karışmaz. Ama Türkiye'de PYD-YPG'nin silah bırakmasını isteyemez. Bu örgüt ABD'nin müttefikidir. DAEŞ'e karşı savaştılar. Orta Doğu'daki diğer düşmanlarımıza karşı da yanımızda savaşmak istiyorlar. PYD-YPG'yi koruruz diyor. Türkiye Suriye'de ortaya çıkan Kürt yönetimini kabul etmelidir. Bu olursa ABD de PKK konusunda bir çözüme destek verebilir şeklinde uzayıp giden bir yanıt alıyorum. Bir kez daha PYD YPG'nin bizzat PKK olduğunu Türkiye'de herkesin bildiğini, ABD'nin bu konudaki ısrarının tepki gördüğünü hatırlatıyorum diyor yazar. Ve şöyle bir yanıt daha alıyor ABD'li diplomattan. ABD'li diplomat ise bir kez daha biz SDG içindeki PYD-YPG'yi destekliyoruz, PKK'ya karşı söylemini tekrar ediyor. Suriye'de muhalif güçlerin Halep'i ele geçirmesi ve iç savaşın yeniden alevlenmesini ise Rusya ve İran'ın bölgedeki etkinliğini azaltacak bir gelişme olacak. Türkiye'de Halep'i alan cihatçı gruplarla ilişkilerini iyi tanımlamalıdır. Aksi takdirde sadece Moskova ve Tahran'ı değil Washington'u da karşısına alır sözleriyle değerlendiriyor Gürbüz Evren Independent Türkçe. Evet değerli dostlar, soruları sorduğu dille aynen olduğu gibi aktardım. Onun altını bir kez daha çizdikten sonra ve bu haber oldukça gündemde de yer aldı. Ses de getireceğine benziyor değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.